Merhabalar. Merhaba gençlik. Şimdi de üçgende açıortay konusunu göreceğiz. Hemen hatırlatalım. Nedir açıortay? Düzlemde kesişen iki doğruya eşit uzaklıkta bulunan noktalar kümesine açıortay diyoruz. Yani ne demek bu? İki tane doğru kesişiyor A noktasında. Ne yapmış? Bu A noktasına eşit mesafede sonsuz tane noktalar bir araya geldiği zaman açıortayı oluşturmuş oluyor. Tamam. Yani şöyle de tarif edebiliriz açıortayı. Buradaki kırmızı ışın, şöyle bir ok çizelim. Benim için açıortay. Yani benim açım diyelim ki seksen derecelik açı olsa açıyı iki eşit parçaya ayırıyor. İki eşit parçaya, ölçü olarak iki eşit parçaya ayıracak. Buna biz ne diyoruz? Kırmızı olan ışına açıortay diyoruz. Peki açıortayın en belirgin ilk özelliği nedir dersek, şimdi açıortay üzerinde herhangi bir nokta alacağız gençler. Açıortay üzerinde herhangi bir nokta. Burada olur, burada olur, burada olur, şurada olur. Herhangi bir yerde. Yeter ki açıortay üzerinde olsun. Ve kollarına dik çizeceğiz. Bu şekilde kollarına dik atacağız. Ve bu dikmelerin boyları birbirine eşit olacak gençler. Burada bakın zaten E noktasından açıortayın her iki koluna da ne yapılmış? Hazır dikme çizilmiş. Ve diyoruz ki bu dikmelerin boyları birbirine eşittir. Sebep nedir? Sebep e, buradaki eş iki tane dik üçgenden kaynaklanıyor. Şimdi sen buraya diki attın ya. Bu diki atınca e, açıortay bu açı eşit. Dikme açısı eşit. E, dolayısıyla üçüncü açılarda eşit olmak zorunda olacak. O zaman aynı şey burası için de geçerli. Nokta var. doksan derece var. E burada ne olacak? Çizgi olacak. Dikkat ederseniz doksanların karşısı yani hipotenüsleri ortak olacak. Dolayısıyla hipotenüsler ortak olduğu için bu iki dik üçgen eş dik üçgen olacak. Yani eş uzunluklar söz konusu. Dolayısıyla aynı açıların karşısındaki kenar uzunlukları da eşit olmuş olacak. İşte bu da nedir? Bir nevi kanıtı olmuş oluyor. Peki. Ee, ne yapalım? Burada evet bu özellikle ilgili soruları çözelim. Burada tabii katlamadan da bahsedilebilir ama biz buradaki soruları bir çözelim bakalım. Şimdi bakın ilk örneğimizde ne yapılmış? Bizden C D uzunluğu isteniyor. Şuradaki C D uzunluğu bizden isteniyor. Bakın D noktasından yukarıdaki kola dik çizilmiş. Bu bir açıortay. Ee, biz aynı noktadan aşağıdaki kola da dik çizeceğiz. Şöyle dikimizi attık. Ne demiştik kural gereği? Buradaki dikme boyları birbirine eşit. Hatta ve hatta şuradaki ayaklar da birbirine eşit diyebiliriz. Tamam mı? O zaman ben buraya sekiz yazabilir miyim? Yazabilirim. Buraya sekizi yazdım. Peki sekiz bura, o zaman bura on beş ise e, burada on beş olacak. E, buranın on beş olması için dokuz artı altı gerekiyor. Bakın burada ne oluştu kendiliğinden? altı, sekiz, on dik üçgen oldu ki cevap kendiliğinden ortaya çıkmış oldu diyoruz gençler.
Cevabımız olmuş. Evet, bir başka örneğimiz var burada. Buralara örnek yazmayı unutmuşuz. Şuralarda normalde örnek yazıyordum. Ee, A B uzunluğu üç x eksi on iki. A B uzunluğu yani şu uzunluk üç x eksi on iki. B C uzunluğu da iki x artı sekiz ise diyor. B C nedir? E, şimdi bunlar birbirine eşit değil mi şunlar? Bunlar birbirine eşit. O zaman ne yapacağım? Bu iki denklemi birbirine eşitleyeceğim. Bu iki ifade birbirine eşitleyip denklem çözeceğim. Evet. Bu şekilde iki ifade birbirine eşitleyip denklemi çözelim. Şimdi şu iki x'i bu tarafa atalım. X olacaktır. üç x'ten iki x çıktı. Bu eksi on iki de diğer tarafta pozitif olacaktır. Yani on iki artı sekizden yirmi olacaktır. Ha, biz neyi bulduk? X değerini bulmuş olduk. Götürüp x değerini şurada ya da burada fark etmiyor. Yerine yazarsak gençler ee, ne olacaktır? Örneğin burada yerine yazalım. iki çarpı yirmi artı sekizden kırk sekiz oluyor. B C uzunluğu ne olmuş oldu? kırk sekiz olmuş oldu. Tamam. Geçelim diğer soruya. Şuradaki şeyi silelim. Hı. Evet, burada da bizden D C uzunluğu isteniyor. Yani şu uzunluk nedir diyor soru bana. Sonra biz x diyelim. Şimdi sevgili gençler ne demiştik? Ee, özellik gereği açıortay üzerinde. Bu bir açıortay değil mi? Açıortay üzerinde bir nokta aldığımızda kollara dik atacaktık. Dik çizecektik. Evet, bir, bir tane dik çizilmiş. Bir tanesini de sen çiz. Aynı noktadan D noktasından bir tane de dikmeyi sen at. Ve burada ne oldu? Dik üçgenler oluştu. Tamam. E o zaman bu burası üç birimse burada üç birim olmayacak mı? Evet olacak. üç birim yazdım. Şimdi bakın şunu kullanalım. A B'ye x dersem. Geç burada x demiş. Şuraya biz k diyelim. K dersem A B'ye k dedim. Şimdi A B k ise hani burada k olmuş oluyor değil mi? Özellik gereği. E burada k. E o, bakın B C'ye ne demiş adam? B C'ye k artı dört demiş. O zaman bu dördü nereye yazacağız? Doğal olarak buraya yazacağız. Şu indiği yere de ne diyelim? E, H noktası diyelim. H C uzunluğu dört birim oldu. E bu üç dört beş üçgeni zaten. üç dört beş üçgeninden cevap kendiliğinden ortaya çıkmış oldu. Evet, bir tane daha sorumuz var. Evet, ne yapacağız hocam bu, bu soruda derseniz şu kolu şöyle bir uzatacaksınız gençler. Şu kolu uzatın. Olabildiğince uza-, uzasın. Şöyle. Niye? Çünkü asıl açıortay benim için burası bakın. B D bir açıortay. Açıortayın üzerinde bir nokta alıp kolları hani dik atacaktık ya. Aşağıdaki dikme çizilmiş. Sen de yukarıdaki dik at. Kol eksikti. Kolu uzattık. Peki şuradan dikmemi çizdim. Ne demiştik? Buradaki dikme ayakları birbirine eşit değil mi? Yani o zaman bu dikmelerin boyları birbirine eşit. Ben buraya rahatlıkla dört yazabilirim. Yazdım. E, burası sekiz ise şurası da sekiz oluyor değil mi? Şu uzunluk da sekiz oluyor. Pardon sekiz değil. Yanlış gördüm. dokuz.
Evet, dokuz ise burası da dokuz oluyor. E o zaman bura üç ise şuraya altı mı kalıyor? altı kalıyor. Peki neyi soruyorlar bana? A D uzunluğunu soruyorlar. O zaman şu üçgende Pisagor bağıntısını uygulayabilirim. Şu A D'ye de x diyorum ve Pisagor bağıntısını şu köşede uyguluyorum. Yani altının karesi artı dik kenarların karelerinin toplamını alıyorum. dördün karesi eşittir x kare diyorum. Buradan otuz altı artı on altı x kare elli iki mi oldu? X kare elli iki. Kökünü alıyorum her iki tarafın şöyle. Kökünü alınca x e, kök elli iki. E, dört çarpı on üç elli iki olduğuna göre dört çarpı on üç. O zaman dört dışarı iki çıktı. iki kök on üç aranan e, cevap oldu. Evet, bu soruyu da çok güzel bir şekilde çözdük. Sırada çalışma soruları var. Aynı tarz sorular. Evet, burada biraz şunu iri çizmişiz maalesef. Baskı hatası diyebiliriz. Şimdi ne yapalım gençler? Burada ezan okunuyor. İsterseniz ezandan sonra devam ederiz. Evet, ezanımız bitti. Kaldığımız yerden devam edelim. Birinci soruda A O B O'ya eşit. Yani zaten sorununu da şekil üzerinde zaten belirtilmiş gençler. Aşağıdakilerden hangisi ya da hangileri doğrudur? E, tam da istediğimiz, bakın burada dikmeyi çizmiş birinci özellik yeri. Buralar da eşittir değil mi? Şu kollar da, daha doğrusu dikmeler de eşittir. Onu da gösterelim. Bunlar birbirine eşittir. Dolayısıyla burada eş açılar da oluşuyordu ve buradaki açılar da birbirine eşit oluyordu. Şimdi sorumuza dönecek olursa bakın bizden A C O, A C O, A C, pardon şurası mı? A C O neye eşitmiş? B C O. Eşit mi? Evet eşit. Zaten şekilde gösterdim ben bunu. Bu doğru olmuş oluyor. Peki buna bakalım. A O C, A O C yani bu açıyla B O C yani B O C eşit mi? Evet, eşit olması gerekiyor. Bu da doğru. Ee, A C ile B C eşittir. Bakalım A C ile B C de eşittir. Evet, bu da doğru. Yani üçü de doğru olmuş oldu. Özellik yeri geçtim. Burada benden A E uzunluğu isteniyor. A E neredesin? Şu uzunluk isteniyor. Şuraya bir ne diyelim? X diyelim bakalım. Şimdi bakın açıortay benim açıortay doğrum burası. D noktasından kollara ne yapılmış? Dik çizilmiş. Dolayısıyla burası ile burası yani F A ile A E birbirine eşit olacaktır. Cevap kendiliğinden yedi olmuş oluyor gençler. Oldukça kolay bir soruydu. Geldik buraya.
Üçüncü sorudayız. D C nedir? D C bu uzunluk bana soruluyor. Bakın bu noktadan karşı kola dik çizilmiş. O zaman ben de bu kola dikimi çizdim. Peki bu beş ise burada beş oldu. Sonrasında heh, bunun benzerini zaten çözmüştük. Ee, bakın A E'ye ben A E'ye X dersem A E'ye X dersem e, A C uzunluğu iki, bu burası X ise burada X olacak. Değil mi? Burada X diyebiliriz. A C uzunluğu da X artı beş. Bakın X artı beş. İşte bakın bu beş nereye düşmüş oluyor? beş bura, buraya gelmiş oluyor. Demek ki şuraya da bir H noktası dersek şuraya. E, H C uzunluğu beş birim. Benden D C istiyor. Bakın aslında bu ikizkenar dik üçgen. İkizkenar dik üçgen gençler. İkizkenar dik üçgen kırk beş kırk beş doksan da diyebiliriz. Özelliği gereği neydi? E, hipotenüs uzunluğu dik kenar uzunluğunun kök iki katıydı. beş kök iki olmuş olacak cevap. Hadi bilmiyorsun. O zaman beşin karesi beşin karesi. Şuraya da K dersin. K kare. Buradan da e, Pisagor bağıntısını da K'yı pekala beş kök iki bulursun. Ama sen yine de e, pratik olarak cevap ver. Dördüncü sorudayız. Yine bizden ne isteniyor? E C uzunluğu nedir diyor soru bana. Ha, bakın yine açıortayın burası. Açıortay üzerinde bir nokta E noktası almış. Kola bir dik çizmiş dört birim. Aynı noktadan ben şu aşağıdaki kola da bir dik çizersem burada dört ise burada dört olmayacak mı? Olacak. Buraya dördü yazdım. Peki. Ee, yine aynı şeyler. Hep aynı şeyler. Bakın e, A B'ye A B'ye X diyorum. A B'ye X dedim. Tamam. O zaman B C burada X oluyor. Bakın şu, şurası şu parça da X oluyor. Şuraya yine bir H diyelim. Bu parça da X oluyor. E, o zaman X artı sekiz, X buraysa B C uzunluğundan bahsediyor. O zaman X artı sekiz. Demek ki şurası ne olacaktır? sekiz olacak. Yine burada bir Pisagor bağıntısı. Burada özel üçgen yok tabii. Gerçi var özel üçgen. Şöyle var gençler. Bir dik üçgende, bir dik üçgende e, dik kenarlar birbirinin e, şöyle bire iki oranı varsa, biri diğerinin iki katıysa ya da biri diğerinin yarısıysa bir dik üçgende e, hipotenüs uzunluğu küçük olanın, küçük dik kenarın kök beş katıdır. Yani cevap dört kök beş. Bakın cevap dört kök beş. Böyle bir pratik kuralımız var. Ha, sen bilmiyorsun. O zaman ne yapacaksın? Pisagor bağıntısını uygulayacaksın şu üçgende, dik üçgende. Dik kenarların karelerini alıyorum. dördün karesi artı sekizin karesi eşittir k kare diyorum. Bakın cevabımı şimdiden söyleyeyim. dört kök beş. Bakalım bulacak mıyız? Şimdi ne oldu? Burası on altı. E, burası altmış dört. K kare. K kare. Evet, burası seksen oldu. K kare. Kökünü aldığımızda şöyle. E, on altı çarpı beş seksen. Değil mi? E, on altı dışarı dört diye çıkarsa gerçekten de e, doğruymuş. K değeri neymiş? K değeri dört kök beşmiş gençler.
Yani bu kural gerçekten de varmış. Unutmayın. Bu kural işe yarıyor. Geldik beş nolu soruya. Bizden A D uzunluğu isteniyor. Nerede bu A D uzunluğu? Şu uzunluk isteniyor. Bunun benzerini çözdük. Belki de birebir aynısı olabilir mi? Korkuyorum. Belki de olabilir ama şunu şöyle uzatıyorum. Şu kolu şöyle uzattık. Uzattık. Şu D noktasından buraya dikmeyi zaten çizmiş. Açıortay üzerinde bir nokta almış değil mi? Çizmiş. Sen diğer kola da dik çiz. Yani aynı noktadan. Çizdin. Tamam. E burası sekiz ise buraya da sekiz yazacaksın. Yazdım. Şunu güzel yazalım yalnız. sekizi şöyle yazdık. Peki e, o zaman şu dikme ayaklar da birbirine eşit oluyor galiba değil mi? Dik, e, şu, burası on sekiz ise bu uzunlukta komple ne olacak? on sekiz olacak. E şimdi gençler üç, on sekizin üçü buradaysa geriye kalan on beşi nerede olacak? Şurada olacak. Şurası on beş olacak. Bakın şu üçgen tanıdık gelmesi gerekiyor. Değil mi? Öyle bir üçgen ki sekiz, on beş, on yedi özel dik üçgenimiz var. Zaten bizden de A D istiyor. A D uzunluğu on yedi birim olur. Peki. Geldik altıncı soruya. E, aynı tarz soru. Yine bu kolu uzatacaksınız gençler. Bu kolu böyle uzatın. Güzel uzatalım ama şöyle uzattık diyelim. Yani işimizi görsün. Gerçi yine hoşuma gitmedi. Aslında böyle tutarsam düzgün olur ama kalın olur. Şimdi bunu uzattık bu kolu. Bakın açıortay üzerinde bir nokta al, kollara dik çiz. E bir, bir kola diki çizmiş. Sen aynı noktadan diğer diki çiz. Evet, diğer dikimizi çizdik. E burası dokuz birimse burada dokuz birim olacak özellik yeri. Tamam. Biraz kırmızıdan devam edelim. Şimdi bakalım sorumuza. Aynı aynı tarz. Bakın değişen bir şey yok. A D'ye şuraya x dersem. Şuraya x dersem. E, o zaman e, D C ne oldu gençler? D C x artı on iki oluyor bakın. D C x artı on iki. E, şimdi sevgili gençler, o zaman buraya on iki mi kalıyor? Şu, şu mesafeye on iki kalıyor değil mi? Evet, bu mesafeye A D x dedim. Burada x yazdım. X artı on iki. Burası x artı on iki değil mi? O zaman burasının da x artı on iki olması için şu parça on iki kalıyor. Tamam, bitti. Niye bitti? Çünkü bu tanıdık bir üçgen olması gerekiyor. Değil mi? üç dört beş üçgeninin üç katı söz konusu. O zaman burası ne olacaktır? on beş birim olacaktır. üç dört beş üçgeninin üç katı. Nereden anladınız hocam? Dik kenarlara bakıyorum. Bak üçün üç katı var, dördün üç katı var, beşin üç katı eksik. O zaman A B uzunluğu ne olacaktır gençler? beşin üç katı on beş birim olacaktır.
Yedinci sorudayız. D E uzunluğu benden isteniyor. D E neredesin? Şurası D E uzunluğu. Nasıl bulacağım? Bakın açıortay üzerinde bir noktadan kolları dik çizilmiş. Şu kola da bir dik çizeceğim. Diki çizdim. E burası dört ise burada dört olmayacak mı? E olacak. Peki bu kollar birbirine eşit miydi şu uzunluklar? Eşit. Bura on bir ise burada on bir olacak mı? E, olacak. Bunun tamamı yirmi üç ise şuraya ne kalacak gençler? Şu kısma ne kalacak? Yani şu kısma ne kalacak gençler? on iki kalacak. Evet, on iki kalacak diyoruz. Şurası on iki oldu. E, D'ye de x dersek tamam, bu iş olacaktır. Bakın şimdi sevgili gençler, normalde burada Pisagor bağıntısını uygulayarak, şu üçgende Pisagor bağıntısını uygulayarak soruyu çözeriz. Ama burada bir şeyler yapacağız. dördün karesi on ikinin karesi. Şimdi burada evet, her ne kadar on ikinin karesi yüz kırk dört, on altı toplarsın ama yani burada biraz uyanık olacağız, tamam mı? Sayıları küçülteceğiz. Yani bakın dördü dört ile sadeleştireceğiz. dördü dört ile sadeleştireceğiz. bir, on ikiyi dörde böleceğiz. üç. Sanki e, bu üçgen bir üç x üçgeni gibi düşüneceğiz. Yani küçük sayılar üzerinden yürüyeceğiz. Yani x kare eşittir birin karesi, üçün karesi, x kare eşittir birin karesi bir, üçün karesi dokuz, dokuz artı birden on. Her iki tarafın karekökünü aldığım zaman x eşittir kök on oldu. E şimdi ben nasıl ki başlangıçta dört ile sadeleştirmiştim. E çıkan sonucu dört ile çarparsam buradan x uzunluğunu dört kök on olarak bulacağım gençler. Yani burada büyük rakamlarla uğraşmak istemiyorum. Yani burası on altı, burası yüz kırk dört. Evet, on altı artı yüz kırk dört e, ve bunun toplam karekökünü aldığımda yine x'i verecektir ve emin olun yine x'i buradan da dört kök on olarak bulacaksınız gençler. Devam edelim. yedinci, sekizinci sorudayız. Açıortay üzerinde bir nokta al, kola dik at, altmış birini birinde sen at. Birinde sen at. E peki bura beş ise buraya da beş yazacak mıyız? Evet, yazacağız. Peki şunu kullanalım. Bakın A B'ye x diyorum. O zaman B C uzunluğu, yani şu uzunluk x artı on. E bura x ise burada mı x eşit oluyordu? Bura x. E, x artı on diyor. Ha, o zaman burası on olacak. Şimdi benden D C'yi soruyor. D C'ye de biz K diyelim yine. Yine yukarıda kullandığımız taktiği burada da kullanalım. Yani beşin karesi onun karesi yüz yirmi beş. Kök yüz yirmi beştir. Evet. K kare eşittir beşin karesi efendim onun karesi, burası yirmi beş, burası yüz, yüz yirmi beş. Yani K eşittir kök yüz yirmi beş. O da nedir? yirmi beş çarpı beşten beş kök beş olacaktır. Yani aradığımız cevap beş kök beş. Ha, yine aynısını yapabiliriz. Hatta şöyle demiştik galiba. Ee, bir dik üçgende dik kenar arasında bire iki oranı varsa, burada olduğu gibi bire iki oranı varsa, e, ne demiştik? Hipotenüs uzunluğu, yani şu uzunluk küçük olanın kök beş katıdır. Bakın. Kök beş katı. Küçük olanın kök beş katı.